Herkese merhaba. Ee, biraz yeni doğan döneminde e, cilt yapımızdan bahsetmek istiyorum. Yeni doğan döneminde normal çocuklara göre e, cildimizde farklı aktivasyonlar olabiliyor. E, bunlardan en önce ve en önce anne karnından çıktığımız anda verniks kazeoza dediğimiz o böyle beyaz sabunsu kıvamda, hatta bilirsiniz çocuk hekimleri der ki işte bu gidene kadar yıkamayalım bebeği dediğimiz bu sabunsu kıvamdaki beyaz verniks kazeoza çocuğun bağışıklık sistemi için çok önemlidir. Bu dönemde verniks kazeoza'nın sabunsu bu beyaz e, yapının cilt tarafından emilmesini isteriz. Birincisi verniks kazeoza dedik. İkincisi, özellikle annelerinde özel, e, fotoğraf çekip e, sürekli işte hocam böyle kırmızı kırmızı şeyler çıktı yüzünde, bunlar ne işte deyip ilk üç günde başlayıp onuncu on ikinci günde kaybolan toksik eritem dediğimiz kırmızı sivilcemsi e, yapılardır toksik eritem. Bu gayet normaldir. Ben de zaten normal bu, endişelenmeyin, fizyolojik süreçte karşımıza çıkan bir cilt bulgusu diye yanıtlıyorum. Toksik eritemden de bahsettikten sonra mongol lekesi. Mongol lekesi aslında iki yıla kadar e, çok fizyolojik devam eden e, sakrum dediğimiz bel, yani poponun, bebeğin poposunun e, sırta doğru olan tam bu kuyruk sokumu kısmında büyük böyle el, el avuç büyüklüğünde morluk. Böyle tek bir morluk. Buna mongol lekesi diyoruz. Mongol lekesi de yine ilk iki yılda bebeklerde görebileceğimiz fizyolojik cilt bulgularından bir tanesi. Onun yanı sıra melek öpücükleri, melek öpücükleri dediğimiz e, kapiller e, hemanjiyom e, dediğimiz yüzeyel damarlarımızdaki e, aslında böyle çatlaklar gibi görünen e, benin olan e, şeyler, kendiliğinden kaybolan, tedavi gerektirmeyen kırmızımsı böyle çatlak gibi görünen şeyler melek öpücükleri. İlk iki yıl melek öpücüklerine de normal diyoruz. Kavernöz, kavernöz hemanjiyom e, aslında yeni doğan döneminde en sık gördüğümüz benin e, tümörlerden bir tanesi. Yine o da e, kavernöz hemanjiyomlarda yine kapillerlerin e, tümörleri ama yine dediğimiz gibi bu da fizyolojik kırmızımsı çatlak gibi görünen hemanjiyomlar. Cutis marmoratus. Cutis marmoratus deride mor çizgilenmeyen mermer gibi bir e, cilt düşünün. Dalga dalga olan e, bir şey. Yeni doğan döneminde fizyolojik olduğu e, söyleniyor. Ancak sepsis gibi e, bazı dolaşım bozukluğu gibi durumlarda da cutis marmoratus oluşabiliyor. O yüzden prematür dönemde cutis marmoratus bizim için önemli bir sepsis bulgusu olabilir özellikle. Ee, Milia. Milia yine annelerin çok merak ettiği bir şey. Böyle burun kenarlarında beyaz sarı böyle e, küçücük akneler gibi aslında. Minik minik böyle e, sarımsı beyazımsı böyle e, sivilce gibi şeyler olur. Milia da normaldir. Tedavi gerektiren bir şey değil. Kendiliğinden yine düzelir.
Onun dışında mili, miliaria, yani isilik dediğimiz, özellikle sıcakta, bebek bezinin baskılı yerinde, işte tişörtünün kenarında baskıyla olan, sıcaklıkla olan isilik dediğimiz şey günlük rutin bakımını, nemlendiricisini ve günlük yıkamasını yaptığımız takdirde geçen, geçen yine bir cilt bulgusu. LANUGO tüyleri. LANUGO tüyleri de yine annelerin son derece bildiği, özellikle prematür doğan bebeklerimizde daha fazla gördüğümüz sırt bölgesinde e, tüylenme, ince ince tüylenme. Bunlar için de yine yapacağımız bir şey yok. LANUGO tüyleri de kendiliğinden e, dökülen ve normale dönen bir e, cilt bulgusudur. Yeni doğan aknesi. Anneden geçen hormonlarla biliyoruz ki östrojen bir akne sebebi. İlk zamanlarda özellikle erkek bebeklerde yeni doğan aknesi görebiliyoruz. Aynı bildiğimiz akne gibi, sivilce gibi yeni doğan aknesi dediğimiz durumda anneden geçen hormonlarla olan bir şey. Bunun için de herhangi bir tedavi yöntemi uygulamamıza gerek yok. Yeni doğan cilt bulguları fizyolojik olarak sizlerle biraz konuşmak istedim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Sorularınızı bekliyorum.